Ubisoft tekrardan Prince of Persia markasını ardı arkasına oyunlar çıkarmaya başladı. Sene başında çıkan Lost Crown'dan sonra şimdi de Rogue Prince of Persia geldi. Artık Sands of Time remake'ten önce markayı tekrar canlandırmak için mi yoksa artık Prince of Persia için böyle ufak ufak oyunlar mı yapacaklar bilmiyorum. Lost Crown'un aksine bu oyunu yapan direkt olarak Ubisoft değil. Evil Empire adında bir stüdyo. Dead Cells'in yapımcılarından. Buradaki ufak şey, Dead Cells'i yapanlar aslında Motion Twin. Evil Empire asıl stüdyosu değil. iki bin on dokuzda Motion Twin başka bir oyun geliştirmeye başlamak istediğinden içindeki birkaç kişiyle yan ayrı bir stüdyo açmaya karar veriyorlar. Motion Twin yeni oyuna odaklanırken bu açılan stüdyoda Dead Cells'e yıllarca destek vermeye devam etti. İşte o stüdyo Evil Empire. iki bin on dokuzdan sonra Dead Cells'e gelen tüm D L C ve güncellemeleri yapan stüdyo. Bundan bahsetmek istedim çünkü Evil Empire'ın sıfırdan geliştirdiği ilk oyun Rogue Prince of Persia. Stüdyoda zaten ilk oyunumuz diye bahsediyor oyunda. Oyunun çıkışı da biraz çalkantılı oldu ama önce oyundan bahsedelim, sonra bu olaylardan bahsederiz. Evet, oyun Prince of Persia temalı Dead Cells. Oyunun tek farkı klasik Prince of Persia öğeleri. Parkur mekanikleri, duvarlarda yürüme, çubuklardan atlama gibi şeyler oyuna daha hızlılık ve çeşitlilik katıyor. Arka planı olan her duvarda yürüyebiliyor, zıplayabiliyor, hoplayabiliyoruz. Prince of Persia'nın klasik su içip can yenileme olayı da burada var. Düşmanların üzerinden atılma da aynı şekilde var. Oyun iki D olmasına rağmen Prince of Persia kimliğini koruyabilmiş. Sanat tasarımı da bayağı iyi. Işınlanma efekti geçişi, ölüm efekti geçişi ve diğer tüm animasyonlar pürüzsüz, göze hoş gelecek şekilde yapılmış. Lost Crown'un aksine bu oyunda tekrardan prens olarak oynuyoruz. Diyarımıza saldıran Hunları durdurmaya çalışıyoruz. Bölümlerde ilerlediğimiz ve topladığımız şeyler aracılığıyla ufak bir hikaye haritamız var. Onu genişletiyoruz. O haritayı genişlettikçe de hikayenin detaylarını ve gelişimini görüyoruz. Ya da hikayeyi unutursanız kilit olayları o haritadan tekrar hatırlayabiliyorsunuz. Bir de nedense ten rengimiz pembemsi morumsu bir şey. Artık beyaz yapsak S J V'ler kızar, siyahı yapsak anti S J V'ler kızar. Biz en iyisi mor yapalım, kimseye bulaşmayalım mı dediler bilmiyorum. Ama sanat tasarımına uygun gittiği için de laf edemem buna yani. Oynanışa gelecek olursak klasik bir yakın bir de menzilli saldırımız var. Dead Cells'te olduğu gibi. Yakın saldırı tuşuna basılı tuttuğumuzda yapılan özel bir saldırımız var. Bu özel saldırı kullandığımız silaha göre değişiyor. beş altışar tane hem yakın hem uzak menzilli silahlarımız var. Sayıları yeterli dursa da bir süre sonra aşırı tekrara binmeye ve sıkıcılaşmaya başlıyorlar. Roguelike oyunlarda çeşitliliğin en önemli materyallerinden biri bolca silah olmasıdır. Bu sayede her sefer farklı bir oynanışlı oyunu oynarsın. Fakat bu noktada oyun zayıf. Zaten başta üç silah açık olarak veriyor size. Balta, hançer ve kılıcı. Ondan sonrakileri siz açıyorsunuz. Tekmemiz var. Tekmeyle düşmanları birbirine veya duvara çarptırınca stunlayabiliyoruz. Veya normal bir düşmanı kalkanlı bir düşmana çarptırınca kalkanını kırabiliyoruz. Atılma yeteneğimiz var. Düşmanları yakınından atınca onların üstünden atlayabiliyoruz. Eski Prince of Persia oyunlarında olduğu gibi. Bize yetenekler sağlayan madalyonlarımız var.
Asıl çeşitliliği ve tekrar oynanabilirliği oyunda bu veriyor. Bu madalyonların bazıları pasif yetenekler verirken bazıları da aktif yetenekler veriyor. Pasif yetenek olarak çeşmeden su içtiğinizde daha çok can yenileme gibi, aktif yetenek olarak düşmanın üzerinden atıldığınızda veya tekme attığınızda onu otomatik olarak bıçak fırlatma gibi şeyler var. Bunların dışında da reçine, zehirli gaz ve alev özellikleri veren madalyonlar da var. Bunları tetikleyerek fazladan hasar verebiliyoruz. Madalyonların seviyeleri de oluyor. Bunları doğru sıralamada dizersek seviyeleri yükseltebiliyoruz. dört slotumuz var madalyonlar için. Mesela bir madalyon aldığınızda sana bu sağındaki ve solundaki madalyonun seviyesini artırır simgesi gösteriyor. Sen de ona göre dört slotta sağı ve solu boş olacak şekilde madalyonu yerleştiriyorsun. Ondan sonra yeni madalyon alınca onu yükseltme yerine koyunca otomatik olarak seviyesi artıyor ve sana verdiği bonus özellikleri artıyor. Çeşitlilik katmak için güzel bir şey ama bu madalyonlar da sınırlı. Maksimum üçüncü ölüşünüzden sonra tekrara binmeye başlıyorlar. Özellikleri de bayağı kısıtlı. Bölümler içerisinde bulduğumuz kapılar var. Bunlar mini bölümlere açılıyor ve bunların bazıları hikaye üyeleri içerirken bazıları da ufak parkur sekansları verip sonunda normal bölümlerde bulduğunuzdan farklı bir sandıkla size ödüllendiriyor. Yeni silahların parşömenlerini de bu sandıklarda buluyoruz. Oyun roguelike olduğu için bildiğiniz gibi ölünce her şeyinizi kaybedip sıfırdan başlıyor. Fakat oyunda topladığımız bir ruh birimi var. Bu ruhları bölümlerde bulduğumuz sunaklarda gerçek birime çevirebiliyoruz. Çevirirsek kalıcı oluyor, çeviremezsek öldüğümüz gibi ruhları da kaybediyoruz. Bu ruhlarla beraber o topladığımız parşömenlerdeki silahları açabiliyoruz. Silah açmak için hem parşömene hem de ruha ihtiyacınız var. Ruhlarla ayrıyetten yeni madalyonlar da açabiliyoruz. Bunları da ölünce gittiğimiz kampımızda yapıyoruz. Ben şu anlık iki çadır açtım. Daha ne kadar gelişiyor bilmiyorum kamp. Bir silahlar için bir de madalyonlar için çadır var. Kampımızda da hikaye gelişimine yardım eden karakterler var. Onun dışında bölümler fazla çeşitli değil. Sadece renkleri arkada farklı. Bir akademi bölümü farklı hissettiriyor ama o da aşırı kanser şeylerle dolu, tuzaklarla dolu bir bölüm. Her iki bölümde bir de bir boss'la karşılaşıyoruz. Ben azıcık birazcık kötü oyuncu olduğum için beşinci saatin sonunda hala ikinci boss'u göremedim. İlk boss'tan sonraki bölümde ölüp ölüp duruyorum. Oyun genel olarak parkur mekanikleriyle falan Dead Cells'ten daha mobil bir oyun gibi gözükse de oynanışı Dead Cells'ten daha ağır. Fakat keyifli bir oynanışı var. İlk başlarda Dead Cells'ten daha keyifli gelse de ilerledikçe aşırı tekrara biniyor ve size devam etmeniz gereken gelişim hissini vermiyor. Sürekli aynı şeyi oynayıp duruyorsunuz. E, roguelike zaten bu diyecek olursanız da roguelike'de bile ilerlemek için bir motivasyonunuzun olması lazım. Yeni silahlar, özellikleri açmak veya hikayeyi ilerletmek gibi. Bu noktada oyun zayıf. Hikayede ben fazla ilerlemedim ama başka oyuncular da hikayenin de zayıf olduğunu söylüyor. Parkur kısımları oyunu eğlenceli tutan ana unsurlardan birisi. Aşırı keyifli parkur yapmak oyunda. Kombatı da silah ve madalyon çeşitsizliğinden kısa süre sonra tekrara biniyor. Silahların ayrıyetten geliştirebileceğiniz bir özellikleri de yok. Ama bunun bir erken erişim olduğunu da unutmamak lazım. İleride daha da geliştireceklerdir sonuçta.
Eğer roguelike sevmiyorsanız oyun size roguelike'ı sevdirmez. Eğer Prince of Persia seviyorsanız da bu oyunu kesin seveceğiniz garanti değil. Hem roguelike hem Prince of Persia'yı seviyorsanız o noktada oyun tam size göre. Çalkantılı çıkışına gelecek olursak oyun normalde Mayıs'ın başlarında çıkış yapacaktı. Bu yüzden de çoğu inceleme yapan kişilere oyun demosu gönderilmiş, tanıtılmış ve videoları yapılmıştı. Fakat Hades ikinin ani çıkışı bunu büyük etkiledi. Evil Empire hepinizin Hades iki oynayacağını biliyoruz. Bu yüzden oyunu iki hafta erteliyoruz dedi ki gayet mantıklı bir hareket. Geçmişte de çoğu oyun tarihlerin çakışmasın diye bunu yapıyordu. Stüdyo bunu oyunun Hades'in gölgesinde kalmaması için yaptı. Fakat oyun yine Hades'in gölgesinde kaldı. Bunun sebebi de oyunun çıkışında bolca performans sorununa, bug'lara ve içerik eksikliğine sahip olması. Oyun adam akıllı sabit altmış F P S vermiyor. Çoğu noktada otuz kırklara kadar ani düşüşler oluyor. Oyun bayağı da bug'la dolu. Oyunu kıracak bir bug'a ben rastlamadım ama normalde ölünce sıfırlanması gereken madalyon güçlerinin sıfırlanmaması gibi bir bug'a rastladım. Tabii bu işime yaradı ama sonuçta bug. Büyük stüdyoların artık böyle oyun çıkarmalarına alıştık diyeceğim ama indie bir stüdyonun bu tarzda bir oyuna bu derece performans sorunuyla çıkarması daha fazla göze batıyor tabii ki. İçerik konusunda da başta dediğim gibi bayağı eksik. Silahlar, madalyonlar kısıtlı. üç dört saatin ardından oyun aşırı fazla tekrara binmeye başlıyor. Bu noktada da tüm bunları görünce oyuncular doğal olarak Hades iki ile oyunu kıyasladılar. Hades iki de aynı şekilde erken erişimde çıkmıştı ama daha pürüzsüz ve daha dolu içerikle çıkmıştı. Evil Empire performans sorunlarından haberdar olduklarını ve ilk iş onları çözeceğini söylerken içerik eksikliği konusunda şikayeti olanları da anlayışla karşılayarak birkaç ay içerisinde oyuna bolca içerikle dolduracaklarını da söylediler. Stüdyoyu oyunu fazla erken aşamada çıkarmak suçlayanlar da vardı ama stüdyo oyunu biz istediğimiz aşamada çıkardık diye de diretiyor yani. Oyun yine bir tık Hades'in gölgesinde kaldı. Fazla konuşanı olmadı oyunun. Oyun çıkış gününde bile maksimum yedi yüz doksan altı oyuncuyu gördü Steam'de. Şu anda ise çıkışından yaklaşık on gün geçmişken yüz kişi civarı insan oynuyor oyunu. Yeni çıkan bir oyun için bu bayağı düşük bir sayı. Bu sayı Hades ikide on on beş binlerde hala daha. Tabii Hades iki ile kıyaslamak doğru değil bu oyunu ama sonuçta Prince of Persia markası da hafife alınacak bir marka değil. Arkasında da Ubisoft'un olduğunu da düşünürsek. Evil Empire'ın arkasında Ubisoft olduğu için oyunu hızlı şekilde içerik ekleyeceklerini ben düşünüyorum. Stüdyo da zaten bunu söylüyor. Oyunun şu anki fiyatlandırması da on altı dolar. Globalde Hades iki Prince of Persia'dan on dolar daha pahalıyken bizim MENA bölgesinde Prince of Persia Hades ikiden bir dolar daha pahalı. Oyunu almak istiyorsanız biraz daha yeni içerik eklenmesini beklemenizi öneririm. Ama stüdyoya destek için de şimdiden alabilirsiniz tabii ki. Erken erişim olayının zaten şeyi bu. Stüdyoya destek vermek ve oyunun gelişimine yardım etmek. Bir de oyunda şu anda Türkçe dil desteği yok. Fakat ileride dil desteğinin de geleceği söylenmiş. Son olarak oyunun tüm bu eksiklerinin dışında yaptığı mükemmel bir şey var. O da ana menüsü.
Throughout the fire, whispers from above, chambers shifting, fate unknown.